Kuşlar gibi özgürüm artık. Ve kanatlarımda alabildiğine mavi bir gökyüzü. Ne bir üzüntü var şimdi, ne bir matem. İstanbul'u seyrediyorum gün batarken. Ayın şavkı vuruyor yüzüme. Denize düşüyor birer birer yıldızlar. Gece inat bir şölen var gökyüzünde. Ve kızıl bir grupla şafak sökerken İstanbul'u seyrediyorum. Bir yandan kandiller sönerken. Kadıköy Beşiktaş vapurunun siren sesi. Bir yakadan bir yakaya gözümü alıyor boğazın incisi. Bir yanda Haydarpaşa tüm şehvetiyle, bir yanda Kız Kulesi beni selamlarken İstanbul'u seyrediyorum koca bir tarihin içinden geçerken. Yeditepe güzel İstanbul. Yeditepe güzel İstanbul, Fatih'in gözdesi. Ayasofya'sı, Sultanahmet'i. Kelimeler yetmez seni anlatmaya, şairler yetmez. Bitmez sana yazılan şiirler, kalemim tükenirken. İstanbul'u seyrediyorum. İstanbul'u seyrediyorum, gözlerim kapanırken. Ve bir şiir daha biterken. Ve bir şiir daha biterken.